Halkbank halkın sanatını sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Genel izleyici.
Ben Dilek Hanif. Yaklaşık 30 yıldır moda sektörünün içindeyim. İlk günden beri geleneksel el sanatları büyük ilham kaynağım oldu. Anadolu'nun bu değerlerini yerinde araştırmak ve günümüze uyarlamak için yeni bir yolculuğa başlıyorum. Bu haftaki durağım tül üzerine gümüş telle atılan düğümlerin geleneksel motiflere dönüştüğü Bartın. Asırlık bir geleneği geleceğe bağlayan değerli el sanatlarından biri de tel kırma. Gümüş tellerle yüzyıllardır işlenen motifler çeyizlerin vazgeçilmezi olmuş. Bir dönem unutulmaya yüz tutmuş bu sanat Bartınlı kadınlar sayesinde yeniden hayat bulmuş. Ben de bu el emeği göz nuru işlemeleri görmek, öğrenmek için Bartın'dayım. Tarihi 1700'lü yıllara kadar uzanan bu sanatın geçmişten günümüze olan yolculuğunu en iyi öğrenebileceğimiz yer Bartın Kent Müzesi.
Erhan Bey merhaba. Tel kırma çok köklü bir geçmişe sahip. Bu sanatın tarihini ve müzedeki örneklerinden bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki tarihi yaklaşık 1750-1760'lı yıllara kadar dayanıyor. Müzemizde 1850 yıllara ait örnekleri mevcut. Yassı tellerle yapılıyor. Dokuma kumaşlar üstüne altın veya gümüş tellerle işleniyor. Müzemizde de yine buna eski örnekler var. İlk başta yapılan örnekler havlu, peşkir, yağlık dediğimiz örnekler. Havlu kenarlarını süslemede kullanılıyor. Tel kırma, başörtüleri, gelin duvakları bunlar da kullanılıyor. Tül daha sonradan 20. yüzyıldan itibaren kullanılmaya başlanıyor. Rivayete göre de tel kırma ilk başta gelinin başına örtülen duvakların uçmaması için kenarlarına yapılan ağırlıklar olarak yapıldığı bir rivayet ediliyor.
Ne kadar güzel bir aslında düşünce. Yani fikir olarak hem çok şık hem de bir amaca yönelik, yani boşu boşuna bulunmamış demek ki.
Evet tabii ince ince düşünüyor. Evet. Evet. Tabii ki yani o dönemden gelerek gelişmiş, bugünlere kadar gelmiş.
Çok güzel.
Günümüzde çeşit çeşit fazla örnekleri var. En önemli örneklerden bir tanesi hemen hemen herkesin evinde vardır. Fotoğraf panoları. Her genç kızın çeyizinde bulunuyor. Tel kırma ve tel sarma işlemi olarak. Ağırlıklı olarak tel kırma. Gelin evlendiğinde bunun içine düğün fotoğrafını koyarak evine asıyor. Yani her genç kızın çeyizinde mutlaka bulunuyor.
Müzeyi gezerken dikkatimi çekti. Zannediyorum Bartın'da düğünler çok önemli bir ritüel ve bir hafta sürüyor. Hatta panoda görünce bayağı bir keyifle okudum. Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki düğünler hani günümüzde olduğu gibi geçmişte çok daha önemli. Duvak günü, ömürleme yemeği, hak alma günü, kız evine işte helva gider bunlar. Bunların hepsi 7 güne yayılmış durumda. Her güne bir etkinlik, bir eğlence konulacak şekilde yapılmış. Mesela hak alma var. Hak alma Bartın dilinde gelin almanın adı. Hak almada şöyle bir şey oluyor. Öküz arabası, bir öküz arabası süsleniyor.
Ha, şurada evet görmüştük değil mi?
Evet, öküz arabası süsleniyor. Etrafına gelin kilimi denilen, yine müzemizde bir örneği mevcut. Gelin kilimi öküz arabasının etrafına kapatılıyor. İçine yastıklar konuluyor. Damat öküz arabasıyla gelin evine gidiyor. Gelini alıp erkek evine getiriyorlar. Artık düğün orada başlıyor. Yani şimdiki gibi konvoylarla değil, bu şekilde bir adeti var. Düğünler önemli olduğu için de tel kırma herkesin evinde ve herkesin bildiği bir işlem olarak ön plana çıkıyor.
Anladığım kadarıyla tel kırma çok önemli ama onun dışında başka neler var Bartın'da? Bir de onlardan bahsedelim.
Bartın'da tabii ki zanaat olarak ormanların çok fazla olduğundan dolayı marangozluk ve mobilyacılık gelişmiş durumda o dönemler için tabii ki.
Çünkü ham maddeye yakınlık var. Aynı zamanda ormanlarda en çok bulunan ağaç kestane. Kestane ağacı da Bartın'daki diğer bir zanaat olan küfeciliği. Günümüzde küfecilik hala daha yapılıyor, hala da etkin olarak kullanılıyor. Bartın'da çünkü salı ve cuma günleri kurulan Galla Pazarı var. Galla Pazarı'ndaki bayanlar bunları kullanıyorlar. Bu sanatlar Bartın'da oldukça önemli sanatların başında geliyor.
Erhan Bey, çok teşekkür ederim bilgiler için. Ben şimdi gidip biraz tel kırmayla ilgili örnekleri görüp biraz daha bilgileneyim.
Biz teşekkür ederiz tabii ki.
Teşekkürler, sağ olun. Bartın'da tel kırma ürünler asırlardır çeyizlerin vazgeçilmezi olmuş. Bu sanatın geçmişten günümüze gelmesinde Bartınlı kadınların büyük emeği var. Özellikle Amasra gibi turistik ilçeler bu göz alıcı işlerin tanıtılması ve ekonomik bir değere dönüştürülmesi için oldukça önemli. Bartın'da düğün kıyafetlerini giymiş genç kızlar başlarını tel yazmalarıyla örterlermiş. Eskiden gelin bohçasındaki çeyizliklere ve sünnet çarşaflarına işlenirmiş bu motifler. Günümüzde ise çantadan ayakkabıya birçok farklı ürünü süsleyen tel kırma, Bartınlı kadınlar için ekonomik bir değer haline gelmiş. Solmaz teyze, sen ne kadar zamandır yapıyorsun bu işi?
Canım, ben bunu 50 seneden beri yapıyorum.
Maşallah. Hala da galiba yapıyorsun, devam ediyorsun değil mi?
Yapıyorum. Yapıyorum, işliyorum.
Bitmiyor diyorsun.
Bartın'da ben 7, 8, 9 yaşlarımda komşularımız işlerdi. Gençler, yaşlılar.
Ne güzel.
Onlar öğleye kadar ev işi, öğleden sonra sokağa çıkıp gergef, böyle büyük gergefler, tahta gergef. Onda işlerlerdim. Ben de çok hevesliyim. Hepsine yardım ederdim. Öyle öğrendim.
8 yaşında başladın yani, ne güzel.
Başladım. Başladım.
Bir ara duyduğum kadarıyla yok olmuş bu, yani Bartın'da tel kırma, fakat sonra galiba tekrar siz anlatın isterseniz.
Evet, evet. Tekrar Katip kızı Hatice Ana vardı.
Ki evet, katip kızı, bütün her yerde onun ismi geçiyor zaten, onun için size anlatın istedim.
Evet, evet. 100 yaşında öldü. O zamana kadar işledi.
Katip kızı tekrar yapmaya başlıyor bunu.
Yapmaya başladı.
Ondan sonra da
Ondan sonra benim damat dükkanı aldı onlardan, satmaya başladı.
O zaman çoğaldı bu.
Solmaz teyze, bu modellerin üstündeki desenlerin daha doğrusu isimleri var mı?
Bu karanfil bir de bağda gül oluyor, böyle bağ geziyor, uçlarında gül oluyor.
Evet. Onun dışında başka neler var mesela?
Kaymak tabağı.
Ha, çok güzel.
O da kaymak tabağı da gülleri böyle olduğundan yani tabak tabak gibi.
O nasıl? Gibi şey ki ona benzediği için adına kaymak tabağı demişler.
Kaymak tabağı.
Solmaz teyze, şu anda ne yapıyorsunuz?
Bu anda bu çerçeveyi işliyorum ben şimdi.
Elinizde bunu işliyorsunuz. Bu şey bir duvar çerçevesi mi olacak?
Duvara konuya
Peki bunda mı işliyorsunuz yoksa daha büyük tezgahta mı?
bunu da işliyorum kasnakta.
Bir de bu. Bunda etamin falan da yapılıyor galiba, değil mi? Onun gibi tezgahlarda mı yapılıyordu?
Eskiden büyük şeyde yapıyorduk, tezgahta yapıyorduk. Onu şöyle büküp koltuğu altına al, oturmaya git, gezmeye git bir yere.
Ha, anladım.
Gene orada da yapıyordum.
Ama bu tabii daha rahat. Bunda işte yanınızda dolaştırmak için de.
Bu daha rahat tabii. Evet. Bundan şimdi her gelini evinde olurmuş eskiden.
Öyle mi?
Mutlaka bundan olacak. Evlenince buna resim koyarlar. Bak şurada, ha, bunlara resim konuyor oralara.
Ha, resim koyuyorlar orta. Aa, evet gördüm. Ne kadar güzel. Şu iki tane şuralara anladım.
Gelinlik resimlere.
Tamam, çok güzel. Ve bu böyle çerçeve duvarda asılı oluyor.
Çerçeve oluyor. Evet, evet.
Anladım. Peki ne kadar zaman alıyor mesela bunun komple yapılması?
Ya ben bunu böyle 15 günde işliyorum.
Ama anladığım kadarıyla bu tel kırma biraz daha uzun zaman alan bir şey değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Bu sarma daha kolay da daha rahat ilerliyor.
Evet.
Bu biraz daha ince.
Bu hep kopuya, hep kopuya.
Tabii her seferinde kesip tekrardan ilmik atıyorsunuz.
Evet, evet.
Çok, çok güzel. Solmaz teyzeciğim, çok güzel şeyler anlattınız. Ben de merak içindeyim. Ben de öğrenmek istiyorum.
Çok iyi olur, öğren.
Değil mi?
Tabii stres atıyor.
Ay çok güzel. Bence de bu strese de çok iyi gelir diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Merhaba Gülay Hanım.
Merhabalar.
Ben bugün bütün gün dolaştım. Bu tel kırmalarla ilgili de çok güzel örnekler gördüm. Ve sonunda da bunu yapmak için sizi buldum ve size geldim.
Çok teşekkür ederim.
İstanbul'dan da gelirken yanımda hem hazır bir kalıbımı getirdim.
Hı hı.
Ayrıca buna bir de desen hazırladık biz kendi atölyemizde. Şimdi bu deseni size vereceğim. Bu bir elbise, gece elbisesi olarak hayal ettim ben bunu.
Evet.
Şunu rica etsem burada bana gösterir misiniz acaba nasıl yapılacağını?
Tabii ki.
Hem de biraz öğrenmek de istiyorum işin gidişatı nasıl oluyor. Şimdi anladığım kadarıyla bunu kasnağa geçiriyorsunuz. Bu ikisinin arasına geçiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet.
Vidalı kasnak olmasını tercih ediyorum ben. Çünkü diğer kasnaklar telin dokusuna zarar verebiliyor.
Tamam. Evet.
İz bırakabiliyor. O yüzden her sefer bu kasnağı gevşetiyorum.
Evet.
Bezi geçirdikten sonra gerdirip, evet.
Geriyorsunuz. Peki illa bu boy mu olması lazım? Bunun daha büyük boyları da olabiliyor, değil mi?
Hayır, daha büyükleri var, daha küçükleri var, küçük motifler için.
Ha, her boy. Bu daha çok eldeki çalışmalar için.
Bu elimizin yetişmesi, ortasına yetişmesi daha kolay olduğu için biz genelde bu boyu tercih ediyoruz.
Ha, anladım. Anladım. Doğru, haklısınız burada. Peki bir şey sorabilir miyim? Bunun bir iğnesi var galiba, değil mi? Siz bunu bir görebilir miyim şunu?
Evet, tel iğnemiz böyle yassı. Tabii ki.
Ha evet. Ha, çok enteresan. Ve teli. Bu telin de galiba renkleri var, değil mi?
Evet.
Kaç rengi var bu telin?
Ana olarak 3 rengi var. Bir bakır, bir altın kaplama, bir de gümüş rengi var.
Gümüş rengi var. Peki kumaşın bir özelliği olması gerekiyor mu?
Kumaşların dokuması sıkı olmayan kumaşlar olması lazım. Çünkü tel iğnesinin arkası yassı olduğu için dokuması sıkı kumaşlardan geçmiyor.
Evet. Geçmiyor, anladım.
Geçmiyor. Şimdi ilk önce burayı kıvırıyoruz.
Bu iğne ardı gibi derdik biz. O tarzda bir şey galiba başlatıyorsunuz.
Bu tel kırma şimdi 5 hamlede bitiyor ve her tel kırma kırılarak sonlandırılıyor. Diğerine geçemiyoruz. Yani hepsine ortadan bu şekilde düğüm atılıyor ve kendini kırıyor tel bu şekilde.
Bitiş yapmanız gerekiyor. Aa, çok enteresan. Ay, harika. Şimdi sarmaya mı
Şimdi kırmayı bıraktım. Size gösterebilmek adına sarmayı geçiyorum.
geçiyorsunuz? Sararak arka arkaya devam ediyorsunuz.
Evet.
Şunu ben de bir deneyebilir miyim? Özendim yani, sizin <laughs> o kadar güzel yapıyorsunuz ki.
Tabii ki.
Deneyelim bakalım. Şimdi peki bunu uçlu alttan gireceğim değil mi ilk başta?
Şimdi şöyle kendinize çevirirseniz. Hayır hayır, üstten yine.
Ha, az üstten peki şuradan
Üstten. İğneyi baş aşağı tutmanız gerekiyor.
şöyle geleceğim. Sonra bunu böyle iteceğim.
Evet.
Sonra ucunu çekeceğim. Ben pek
Biraz dokuması sıkı kumaşın, ondan zorlanıyor.
ondan zor oluyor galiba. Alıştım galiba.
Evet, oluyor.
Fena değil.
Şimdi tekrar buradan batın, altına döndürün. Altından düğümleyelim onu.
Evet, telimiz bittiği için arkasından şimdi
Evet, şu anda iki kere şöyle geçiriyorum.
evet geçtiğimiz zaman zaten tel olduğu için o şekilde kalıyor.
Kendi kendine kalacak. Tamam. Ucunu sonra keseceğim kalın.
Makasla, evet.
Şunu siz kesin. Evet. Tamamız. Her ne kadar sizin yaptığınız kadar düzgün <laughs> olmasa da ilk <laughs> fena değilim yani.
Oldu ama yine de ilk öğrenmenize rağmen bence başarılı.
<laughs> Yani ışık var bende olabilir. <laughs> Buyurun ben size gene bunu teslim edeyim ama çok zevkli gerçekten. Bir o kadar da zor, hiç de kolay değil.
Evet.
Yani muhakkak bir el alışkanlığı gerekiyor ki belli bir muntazamlık olması için, değil mi?
Tabii ki. Zaman içinde evet oturuyor. Ben aynen.
Siz aynı zamanda Bartın El Sanatları Derneği'nin de başkanısınız.
Evet.
Belediyede zannediyorum sizi destekliyor, değil mi? Bu yapılan bütün bu parçaları belediyede size ayrılan bir yerde satışa da sunabiliyormuşsunuz.
Destekliyor bizi. Hı hı. Aynen. Belediyemiz 3 bina tahsis etti bize. Oraya üyelerimiz ürünlerini getiriyorlar. Ev hanımları genellikle bizim üyelerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Ürünleri satıldığında onlara telefon ediyoruz. Ücretlerini almaya geliyorlar bizden. En azından bu işler evde yapılıp da evde kalmış olmuyor. Orada müşteriyle buluşuyorlar.
Tabii işte orası çok önemli. Ev tekstilinde kullanılabiliyor mu peki bu tel kırma?
Tabii ki yastık, yatak örtüsü, salon takımı, çanta yapılabiliyor, ayakkabı, çeyizlik sandıklar süslenebiliyor.
Hı hı.
Salon takımları, şallar, çantalar
Yıkanması açısından sordum. Hani yıkanabilir mi?
yıkanabiliyor.
Ha, yıkanabiliyor.
Elde yıkanabiliyor. Hı hı.
Ha, elde yıkanabiliyor.
Evet, elde yıkan.
Anladım. O çünkü o önemli bir şey ev tekstili açısından.
Tabii ki. Aynen öyle. El dokuma kumaşlara daha çok yakışıyor.
Hı. Ev dokuma derken
Bartın'ın yöresel el dokuma kumaşları var.
evet
Onlara yapıldığı zaman daha otantik, daha eski görünümlü duruyor.
duruyor. Böyle bir parçayı kaç günde size getirdiğim parçayı bitirebilirsiniz?
Yaklaşık bir 10 gün sürer. Örneğine göre de değişir.
Hı.
Yani mesela ben bu sizin getirdiğiniz parça üzerinden konuşuyorum 10 gün diye.
Hı hı.
Daha yoğun bir örnek olur, yaklaşık bir ayı da bulabilir.
Benim şimdi sizden ricam bu parçayı size bırakacağım. Bu kadar vaktimiz olmadığı için bitmesini bekleyemeyeceğim.
Evet.
Bitirince lütfen bana yollarsanız umarım bitmiş halini de siz beğenirsiniz.
Tabii ki.
Sizin sanatınıza biz de kendi emeğimizi koyup karşılıklı inşallah güzel bir şey çıkartacağız ortaya.
Siz beğenin. İnşallah.
Evet, Bartın'dan elbisemiz geldi. Bartın'da Gülay Hanım'la üzerinde çalışmıştık. Bir desen yollamıştık. O desen üzerinden bize hem tel kırma aynı zamanda da tel sarma, iki tekniği bir arada kullandığı bir parça hazırladı. Bu parçayı şimdi ben bizim atölyemizde kafamda tasarladığım elbiseye dönüştüreceğim. Aslında gitmeden bunun içine biraz da acaba bizim kullandığımız nakış malzemelerinden de koyar mıyız diye düşünmüştüm. Ve öyle bir şeyler üzerinde denedim ama bana göre çok fazla olacak. Hiç gerek yok. Bu zaten bu şekilde çok çok güzel gözüküyor. Onun için bu malzemeleri kullanmamaya karar verdim. Şimdi benim bir çizim yapmam lazım. Çünkü bu çizim hem arkadaşların ne çalışacaklarını görmesi açısından hem de benim tasarımımı daha netleştirmem açısından faydalı olacak. Önce çizimimizi yapalım, sonra atölye çalışmalarına başlayacağız. Evet, çizimim hazır. Şimdi kesim ve puntalama işlemi için atölyeye geçebilirim. Evet, gepyerimiz bayağı ilerledi. Şimdi elbisemizi bir gepyerin üzerine hazırlayacağız. Gepyer dediğim şey biraz daha tok, koton bir kumaş. Bunun içine balenler koyacağız. Daha sert bir görünüm almasını sağlayacağız. Çünkü kumaşımız krep ve yumuşak. Daha net ve düzgün gözükmesini bu gepyer sağlayacak. Ne durumda gepyerimiz Fatmacığım?
Şimdi balenleyeceğim Dilek Hanım. Ondan sonra teralama işlemi, sonra da kumaşı üstüne geçireceğiz.
Tamam canım. Tamam. Tamam. Okeydir. Hazır olunca haber verirsin. Beraber puntalarken bakarız. Oldu mu canım?
Tamam Dilek Hanım.
Fatmacığım bitmiş gibi. O zaman kumaşımızı yerleştirebiliriz. Çevir istersen, ben buradayken beraber yerleştirelim.
Evet Dilek Hanım. Tamam.
Ona göre sonra şu penslerimizi doğru yere alalım da deseni.
Pensler kapatılacak.
Bakayım.
Penslerimizi kapatınca daha net olacak.
Aynen, tamam. Tamam, sen o zaman bunu buna göre artık üstüne yerleştir. Arka parçasını ayrı koyacaksın zaten. Ondan sonra da diğer aksesuarları var üstüne koyacağım. Onları yaparız beraber, olur mu?
Tamam Dilek Hanım. Olur.
Önce bir yerleştir, artık bu bitişe geçebilirsin bunu.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Bana seslenirsin bitişe geçince.
Teşekkürler Dilek Hanım. Tamam. Tamam.
Evet Fatmacığım, nasıl gidiyor? Şahane gözüküyor.
Evet şu an
Yalnız aklımda bir şey var. Ona bir ekleme yapmak istiyorum. Böyle de finalize edeceğiz şimdi. Şöyle bir şey koymak istiyorum. Onu şuradan alacağım.
Buraya istersen monte edelim bunu.
Tamam.
Sonra hafif küçük drapelerle şöyle yerleştirelim. Diyorum ki boyu da aynı boy olsun, uzatmayalım. Çünkü bu mini değil, mini olsaydı uzun bırakırdık ama şimdi bunu şöyle yapalım ve o şekilde de bitişe geçelim.
Tamam Dilek. Tamam.
Çok güzel, ellerine sağlık, gayet iyi oldu.
Tamam Dilek Hanım.
Belki bunları puntalarız Fatma, şöyle.
Hı hı, tamam.
Şuraya puntalarız ki şey yapmasın, hani çok da omuza düşmesin.
Tamam.
Bu da boğaza gitmesin. Parçayı ona göre ayırırsak güzel olur. Aynen. Bence böyle iyidir. Yani onu şeyin üstünde de görebilirim ama şu şekli bence güzel. Boyunu da kesersek okeyiz. Her şeyimiz tamam. Bunun belki uzun olması iyi bir fikir olabilir. Parçanı keserken bu parça, yani böyle de olur gerçi ama
Şu parça. Tamam Dilek Hanım. Hı hı. Şu parça uzun olup tam boyda bitsin.
yani ya da böyle buradan düşerek. Bu da kötü değil. Bence böyle bırakalım ya. Hazır bu buna denk gelmişken. Evet, aynen böyle. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Bitmiş halini hep beraber göreceğiz zaten. Kolay gelsin Fatmacığım.
Tamam, teşekkürler Dilek Hanım.
Evet, tasarımımız bitti. Bartın'da yaptırdığım ve seçtiğim tel kırma ve tel sarmaların uygulandığı bir tasarım bu. Krep bir elbise ama altında farklı işlemler uyguladık. Sizin de izlediğiniz gibi. Altında bir gep yer var. Çünkü yumuşak bir kumaş, nakışın daha dik ve iyi durmasını sağlamak amacıyla bir gep yer hazırlattım ve o gep yerin üstünde o netliği sağlamak istedim. Bu şekilde çalışıldı. Her şey bittikten sonraki gördüğünüz oldukça meşakkatli, kütür bir elbise olduğu için işçilikli bir tasarım. En sonunda da daha yumuşak, ipeksi bir dokunuş yapmak istedim ve böyle bir şalla finalize ettik. Ben çok beğendim tasarımı. Gerçekten tel kırmanın da verdiği sonucu hep beraber görüyorsunuz. O da çok başarılı ve düşünüyorum ki işçiliği bambaşka bir boyuta taşımış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Halkbank halkın sanatını sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.